Evet gençler, bir tercih dönemini daha geride bırakmış bulunuyoruz dün itibariyle. Gidenin de kalanın da yolu açık olsun diyoruz. Tüm iyi dileklerimiz gençlerimiz için her zaman. Tabii benim her zaman söylediğim bir cümlem var, yine tekrar etmek istiyorum. Her giden mutlu değil, her kalan da mutsuz değil diyeyim yeniden. 2021 hazırlıkları başladı. Haziran ayını saymazsak 9 ayımız kaldı. Herkes için hayırlı ve güzel bir başlangıç, bir sınav yolculuğu diliyorum. Tabii tercih dönemini geride bırakırken her zaman, her yıl yaşadığımız unutulmaz sahneler var. Yani o sahneleri hiç unutulmaz olarak görüyorum ben. Aslında her yıl o tercih süresi içerisinde kimle ne konuştuysak, sabahtan akşama kadar kime ne anlattıysak, kimle ne konuştuysak, aileyle, öğrenciyle hep bunları bir kameraya alıp da sınava hazırlanan ve yeniden başlayan, yeni başlayan senenin başında hazırlıklarını yapan arkadaşlara göstermek isterdim, istiyorum her yıl. Ama dedim ki yani belki bu yılda yapmadık. Yapmama nedenim belki de hep aynı konuşmalar, aynı sorunlar, aynı cevaplar, yani aynı sahneler yaşanması. Ben de bu unutulmazlardan başlayayım dedim. Bu tercih sahnelerinden anlatayım dedim. Numaralandırmak da istedim. Bugün de yine ben bu tercih sahnelerinden bir numarayla başlamakla da yeni sezonun videolarını çekmeye başlamış olacağım. İsterseniz çok uzatmadan yine bir videoyla tercih sahnelerinden bir numarayla başlamak istiyorum. Ailenin gerçeği öğrendiği an. Öğrenci aileyle gelir. Aile özellikle öyle güler yüzle gelir ki sizin söyleyeceğiniz şeyler çok önemlidir. Çok da güzel şeyler söyleyeceksinizdir. Yani hal hatır sormalar, ilgiler, övgüler, espriler, nasılsınız demeler falan gayet hava çok güzel gidiyor. Güler yüzle karşılamalar, işte muhabbet çok güzel. Hava yani o kadar güzel ki bozulsun istemiyorsunuz ama yine sıra nereye geliyor? Sonucun öğrenme zamanına geliyor ve diyorsunuz ki bir rehber öğretmen olarak hadi bakalım tercih zamanı başlasın ve sınav sonucunu bir göreyim dediğinizde, sınav sonucuna baktığınızda yani ne diyeceğinizi tabii şaşıracak bir durumdasınız. Bir rehber öğretmeninin unutulmazlar arasında olan bir sahneden bahsediyorum. Aile tabii size bakıyor. Yani bir şey söylemenizi bekliyor. Öğrenci yine bekliyor. Ya da öğrenci biliyor ya da bilmiyor. Diyorsunuz ki yani 4 yıllık gelmiyor dediğinizde Hava bozuluyor. O güler yüzler kalmıyor. Yutkunmalar başlıyor, bir sessizlik çöküyor, ailede bir garip bir duygu durumu var. Yani herkes derin bir sessizliğe dalmış ve o esnada tabii sizden beklenen cevap değildi yani bu. Çünkü bin bir hayallerle gelip de neyle karşılaşmak var? Hiç beklenmeyen bir durum içerisindeler. Aile gerçeği o an anlıyor, o an görüyor, o an öğreniyor daha doğrusu. 4 yıllığın gelmediğini o an öğrendiklerinde tabii hiç de beklemedikleri bir durum oluyor. Sessizlik çöküyor. Babanın düşünceleri sanki şu doğrultuda, yani bir yıl daha dershane parası mı verilecek? Anne kime ne diyeceğim? Konu komşu akrabaya ne denecek şimdi? Ne dense iyi. Öğrencinin bakışlarında, duygu durumunda bir yıl daha hazırlanma sabrı ve tahammülü var mı ki bende diye düşündüğünü görüyorsunuz göz hareketlerinden ve o biraz önceki hava, tebessümlü, güler yüzlü hava kalmıyor ve o esnada gerçekten zor bir durum bir rehber öğretmeni için. Kullandığınız kelimeler, üslubunuz, ses tonunuz o esnada çok iyi olması lazım. Yani suçlama yeri değil, rencide etme yeri değil. Tabii ne diyeceğinizi bilemiyorsunuz. Sadece ekrana bakıyorsunuz. Göz göze de gelemiyorsunuz. Ve o esnada beklenen bir soru yine geliyor. O soru, baba kalkmadan önce hocam hiç mi şimdi 4 yıllık tutturamamış cümlesi yani her şeyi daha da derinden etkiliyor. Tabii siz de bir cevap vermek zorundasınız. Belki de hayatınızın en uzun ı diyerek başladığı bir cümle olacak ve cevap vereceksiniz ekrana bakarak. Yani abi barajı geçemediği için hani 4 yıllık yazamıyoruz diye rencide etmeden, kırmadan, dökmeden bunun kibarcası nasıl söylenirse bu şekilde söylemeye çalışıyoruz. Ve aile bir gerçeği orada öğrendiğinde bizim için de o an o sahne unutulmaz oluyor. Bu anlamda tabii çıkartılacak sonuca gelmeden önce tekrar aile sessizlik içerisinde kalkar ve mahcup bir şekilde kendinize iyi bakın, görüşmek üzere hocam derler ve yineden vedalaşırız. Sessiz bir şekilde, düşünceli bir şekilde geldikleri yere geri gideceklerdir. Bu sahneler de bizim unutulmazlar arasındadır. Tabi burada çıkartılacak sonuca gelirsek şöyle düşünmek lazım. Tüm gençlere sesleniyorum değerli arkadaşlar.
Öyle bir çalışın ki bu günleri düşünerek, tercih zamanlarını, tercih günlerini düşünerek, ailenizin bu duygu durumlarını düşünerek öyle bir çalışın ki ne üzülün ne üzün. Evet değerli arkadaşlar, tercih sahnelerinden sahnelerle birkaç video atmaya çalışacağım. O tercih sahnelerinden unutulmazları paylaşacağım. Böylece ben de yılın videolarına başlamış olacağım. Allah kolaylık versin diyorum ve yeni bir yıla hazırlanmanın mutluluğunu, heyecanı, sabrını diliyorum. Allah kolaylık versin. Yeniden görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. Başarılar arkadaşlar.